Kocaeli Spor Eski Yönetim Kurulu üyesi ve Kocaelili iş insanı Yalçın Eldoğan, on altı Ocak Basın Onur Günü sebebiyle düzenlediği programda basın mensuplarını ağırladı. on altı Ocak Basın Onur Günü sebebiyle Maşukiye'de bulunan ve kendisine ait otelde organize edilen gecede Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Cemal Kaplan başta olmak üzere birçok gazete ve internet haber sitesi temsilcisi yer aldı. Gecede konuşma yapan iş insanı Yalçın Eldoğan, gazetecilerin Basın Onur Günü'nü kutladı.
Değerli misafirlerimiz, bundan doksan dokuz yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tohumlarını attığı, bin dokuz yüz seksen altı yılında yeşermeye başlayan, otuz yedi yıldır meyvelerini veren Kocaeli Basın Onur Günü tarafsız, onurlu, ilkeli bir duruşla devam etmesini, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına emin adımlarla yürümesini arzu ediyorum. Bu bağlamda Kocaeli basın mensuplarının Onur Günü'nü en kalbi duygularımla kutlar, kıymetli davetlere saygılarımı sunarım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Cemal Kaplan yaptığı konuşmada kendilerini ağırlayan Yalçın Eldoğan'a teşekkür etti. Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Cemal Kaplan'a Yalçın Eldoğan tarafından plaket takdim edildi. Gece canlı müzik eşliğindeki eğlenceyle sona erdi.
Bu geceye geldiğiniz için ve bu geceyi bize tertipleyen e, Yalçın Erdoğan'a, e, Oktay Bey'e çok çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.